Koç ve yükselen koçlar merhaba. Şimdi bu hafta pazartesi ve salı günleri çok yoğunsunuz. İşiniz, koşturmanız çok fazla. Günlük rutinlerinizle uğraşıyor olacaksınız. Çarşamba ve perşembe günleri biraz daha sosyal, arkadaşlarınızla vakit geçiriyor. Kendi kazanımlarınızla ilgili yeniliklere, yeni projelere adım atıyor olabilirsiniz. Aynı şekilde belki bir dernekte çalışmak da isteyebilirsiniz. Hafta sonu daha sakinsiniz, daha izolesiniz, içinize dönük bir enerjidesiniz. Fakat bilmeniz gereken bu hafta salı günü özellikle gergin bir enerji var. Zaten bu hafta dolunay haftası. Siz sosyal çevrenizle ilgili gerginlikler yaşayabilir. Orada bazı konular su yüzüne çıkıp sizin çözümlemenizi isteyebilir sistem. Bunun için daha sakin olmanızı istiyorum. Zaten ayın 5'inde Venüs Aslan Burcu'na geçti. Bu sizin daha görünür olmanızı, bazı konularda daha desteklenir olmanızı sağlayacak. Sevgiyle kalın.